Selamlar değerli dostlar. Hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün Project Zomboid maceramıza kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Biliyorum uzun zaman oldu. Sizler seriyi seviyorsunuz ve destekliyorsunuz, özlediniz. Ben de oynamayı özledim aynı şekilde arkadaşlar. Birazcık zamanımı Project Zomboid'e ayırmak istiyorum. Gerçekten oynamaktan çok büyük keyif aldığım bir oyun. Ama ve lakin bildiğiniz üzere arkadaşlar son zamanlarda bayağı zorlanmıştık. Ama nitekim en sonunda çekici bulmuştuk diye hatırlıyorum. Bu arada ekranda gelen yazıların Türkçe tercümesiyle alakalı herhangi bir fikrim yok. Bu yüzden yorum yapmıyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar oyunu bir pause almam lazım benim. Çünkü en son neler yaptığımı, nerede kaldığımı ve neler yapabileceğimi merak ediyorum doğrusu. Şimdi sol el ve sağ elimizde sargılar var arkadaşlar. Vücudumuz biraz darbe almış olmasına rağmen genel olarak iyi durumda. Beceriye baktığımız zaman koşuculuk, zariflik, uyanıklık ve gizlice sokulma özelliklerimiz gelişmiş. Ama gelişenler sanırım şöyle daha açık renkte olanlar, öyle tahmin ediyorum. Uyanıklık ve gizlice sokulma yeteneğimiz gelişmiş arkadaşlar. Kol gücümüz de bu arada bayağı bir gelişmiş. Keskinlikle nişan yeteneğimiz gelişmemiş. Yani normal olarak, çünkü ateşli silahları fazla kullanmıyoruz. Ve marangozluğumuzu geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için sanırım yine baş seviye, yani birinci seviye marangozluk kitabı okumam gerekiyormuş. Onu nerede bulabilirim bilmiyorum şu an için. Envanterime de hemen göz attığım zaman beyzbol sopamın olduğunu görüyorum. Hafif ömrü az olan çekicimin olduğunu görüyorum ve evet, bozuk çekicim. Su şişem var, içebileceğim portakallı suyum var, testerem var ve bol bol sigara ve mermim var abi. Bu arada arkadaşlar dikkat ettim, şu dolu su ısıtıcısını atmama çoğu arkadaşım sinirlenmiş, kızmış. Abi sinirlenilecek hiçbir şey yok. Bizim su depomuz zaten gayet yerli yerinde ve sağlam. Dilerseniz ben bir kaydı kontrol edeyim. Ondan sonra oyuna geçiş yapalım. Tamamdır, kayıt da gayet güzel arkadaşlar. Oyunumuza geçiş yapalım müsaadenizle. Başlatır mısın kardeş? Teşekkür ederim. <clears throat> İlk başta bir oyunda sanırım kasma sıkıntısı olacak. Bunun sebebini ben de tam bilmiyorum neden ama sonradan düzelecek sanırım. Şimdi arkadaşlar bu ekinlerden birkaçı dize kadar gelmişti değil mi? Ekinler dize kadar. Acık gel bize kadar. Hastalık hayır. Abi hastalık evet, evet olduğunda bildiğim kadarıyla Tanzanya'ya geliyoruz ya. Sağlıklı. Hastalıklı hayır diyor. Sağlıklı. Sağlıklı. En azından elimizde 3 ekin sağlıklı var. 3 ekin hastalıklı var. Ancak bu hastalıklı sanırım hastalık kapmaya meyilli. Yani tam olarak hasta değil. Tam olarak hastalık bulaştırmıyor. Abi bunları sık sık kontrol etmem lazım. Daha ekinleliği ne kadar oldu bilmiyorum ama bir hafta içerisinde ekim veren, yani en hızlı sonuç elde etmemizi sağlayacak ekim bu.
<clears throat> Testere almıştık, kütükler yapmıştık, işte evimizin etrafını güvence altına almıştık. Şimdi başka bir şey inşa etmek istiyordum ben, şu suları depolayabilmek açısından yağmur depolayıcı fıçı. Ancak bunun için marangozluk yeteneği seviye 2 gerekiyormuş. Sanırım şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Bu 81 tecrübe puanı artış gösterdikten sonra buradaki marangozluk yeteneğini artı basacağız. Ve marangozluk seviyemiz 1 olacak. Daha sonra marangozluk seviyesi 2 için kasacağız. Sorun değil. Bol bol çivimiz var. Bol bol odunumuz var. Yani artık testeremiz olduğuna göre istediğimiz kadar odun elde edebiliriz. Bu arada oyunun sesini sıfırladım mı ben lan? Ya iyiymiş böyle. Ben lan. <clears throat> Kayıttayım. Ha tamam, al yastığını. Yani arkadaşlar normal şartlar altında bizim karakterimizin ömrü bayağı uzun. Oh, bu arada bir serinlik geldi, kapı açıldı da USB vantilatörü kullanıyorum hala. Bu arada arkadaşlar vantilatör önerisinde bulunan herkese teşekkür ederim. Hani ilk ben öneride bulundum, sen benden çaldın diye. İnanın eğer birbirinize hakaret etmenin hiçbir alemi yok. Ben zaten şu chat'i temizleyeceğim diye ne zamandır uğraşıyorum yani. Giriyorum abi, bir günümün en aşağı 2 saatini chat'i temizlemeye veriyorum. Çünkü ya chatten kastım yorum kısmı arkadaşlar, ya elemanlar bizim kanalın yorum kısmını kendi reklam ilan alanı olarak görüyorlar. Artık onların bakış açılarından nasıl bir şey bilemiyorum da benim kanalımın yorum kısmı sizin reklam ilanlarınız için yer değil. Bunu da baştan belirteyim. Banlamaktan canım sıktı. Günde 14-15 tane adam banlıyorum ya. <clears throat> Kanalıma bakın. Çok eğleneceğiz. Eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Kanala bir bakıyorsun abi. 6 ay önce bir video açılmış. Kamera yok. Adam enter tuşuna basıyor. Bir dakika moruk, bunda chat tuşu yok mu ya? Bunda şey yok. Hani Warband oynadığımızı varsayın arkadaşlar. Adam Ctrl T'ye basıyor böyle şey, Shift E mi Ctrl T mi ne, işte o konsol menüsünü indirecek şeye basıyor. Bu arada ben yorgun yorgun adamı dolaştırıyorum. İyi böyle ayvayı yedireceğim herife. Neyse abi işte adam o tuşa basıyor. Selam arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Çok heyecanlıyız. Ya hani bu şey abi konuşma olarak da geçmiyor biliyor musun? Bu yazı olarak geçiyor. Yani herif işin boyutunu arttırmış, yazıya dökmüş. Bu arada ben buraya girdim mi? Girdim mi ya? Sanırım girmişim abi, camın kapısını açık bıraktığıma göre. Yani muhtemelen girmişim diyecektim ki girmişim. Adam da biraz yorulmuş. Seni bir yakın zamanda dinlendirmem gerekiyor benim dostum. Ne yapalım biliyor musun? Bu Mediko'da biraz dinlen.
Aynen, üst katta güzel dinlenilecek alan vardır. Sen burada bir yerde biraz dinlen. Hoppa, süper. Şuranın perdelerini de kapatalım. Aa, biraz susamışsın. Peki hemen susuzluğunu giderelim dostum. Birinci envanterimde susuzluğumu giderebileceğim bir şey var mı? Maalesef mevcut değil. O halde portakallı gazozun bir tanesini içelim. Zaten elimizde dolu su ısıtıcımız var, portakallı gazozumuz var, her şeyimiz var ya. Böyle hani tabiri caizse artık göç için hazırız. Yani göçmeyeceğiz de elbette. Çünkü bütün malzemelerimiz ana yerde. Araştırma için hazırız. Umarım araştırırken kendimi kaybedip de böyle karakteri sağda solda bir yerde öldürtmem. Kendimi kaybedip öldürtmemden kastım hani geri dönüş yolunu bulamazsam diye. Bu arada arkadaşlar çok harika bir vakitte uyandık. Yani kendimi de buradan tebrik etmek istiyorum. Bu kadar harika bir vakitte uyanılmaz yani sabahın ikisinde. Ama arkadaşlar bizim mesleğimiz sanırım polis miydi neydi yani gece görüşümüz var. Daha avantajlıyız. Bu arada tecrübe puanı nasıl kazanabiliriz onu tam olarak bilmiyorum da biz buraya da uğramışızdır illaki. Buraya da uğramışızdır. Şu evleri birazcık kontrol edelim. Keşke uyku hapı alsaydım da sabaha denk getirseydim ama uyku hapı almak istemedim arkadaşlar. Kimyasal iyi değil. Gel kardeş. Gel kardeş. Birazcık yakınlaştıralım. Abi bunun önceden kafasını ben 2 dakikada patlatırdım. Şimdi nedense kafasını patlatmakta bayağı bir zorluk yaşıyorum. Ha, sanırım o benim kazanmam gereken tecrübe. Obo. Yolo. Tamam. Nereye gidiyorsun sen? Ha bu arada abi silah sesi geldiğinde o ateş sesine doğru git. Çok güzel bir şey bekliyor seni dediniz de ben mutlu son istemiyorum beyler. Abo. Oo. Yani ben mutlu son istemiyorum abicim, anlatabiliyor muyum? Rest in peace istemiyorum ben. <clears throat> Yani bu adamı öldürmek isteseydim emin olun sizden daha fazla fantazi aklıma gelirdi ama ben öldürmek istemiyorum yani bu seri birazcık uzun soluklu olsun istiyorum. Şu ablayı bir öldürebilecek misin ya, sana zahmet? Bu arada oyun içi sesler öldü mü ya? Ben oyun içi ses duymak istiyorum. Birader şu ses 8'e çıkar bari. Oyun içi sesler ölmüş ya. Ama yok şimdi de zombi sesi falan bastırır mastırır neme lazım ya. Oyun içi sesler ölmüş hacı. Hah şimdi birazcık daha iyi geliyor benim kulağıma. Abi bir şey soracağım. Bok mu var burada? Ha, bok mu var burada geliyorsunuz?
Neyse olsun. Zombi öldürmem lazım zaten. Çünkü seviye kasacağım. Ha, gel gel. Gel bok var gel. Kardeş ölseydin. Ölseydin mi hani? Aman kapıyı açık bıraksanız zaten şaşarım. Anasını satayım zombiler var lan dışarıda zaten. Yani açık bıraksan ne olacak? NPC falan var mı yok mu bilmiyorum da var da demeyeceğim yok da demeyeceğim. Yani bilmediğim için konuşmayacağım. Bilmiyorum, teori üretiyorum, adam bana geliyor yalancı diyor. Tabii sonra banlanıyor kanaldan. O çok ayrı bir mevzu da. Yani gerek yok böyle polemiğe. Bu arada şuradan ilerleyen ben bir zombi gördüm sanki. Beyinsiz zombiler. Hiçbirinizi sevmiyorum. Abi neye telaşlandın? Neye telaşlandın? Bana bir onu söyler misin? Buradan o eleman bizi göremez. Mümkünatı yok. Konserve çorbayı alır mısın? Konserve çorbayı al. Kardeş, lag mı girdi lan? Oyun mu buglandı? Ne oldu? Allah rızası için konserve çorbayı al. Konserve çorba. Cipsi al. Ana 20'de 20'ymiş lan, almaz ki. Oho, depo dolu gelmişiz ya. Lan aç şu dolu ısıtıcısını. Zaten boyuna kütük üzerimde ne arıyor? Üzerimde kütük ne arıyor? Ben en son başka bir şey yapacaktım tabii, unuttum. Unuttuğum için de böyle bir sonuç meydana geldi. Ya abi şu dolu su ısıtıcısını al, kütüğü attık ya tamam hani büyük yükten kurtulduk. Lan hele diyorum birader alacağım mı şu konserve çorbayı, polis mi çağırayım falan yani. Bir baktım adam aldırış etmiyor. Buzdolabındakiler ölmüştür muhtemelen de ölmemişse de sana yediririm. Ölmüş hepsi. Ya zaten şu saatten sonra ben dolu bir buzdolabı bulmayı beklemiyorum abi. Dolu buzdolabı yani hayalden öteye gitmez gibime geliyor açıkçası. Şurayı araştıralım. Belki burada bir... Beyler, beyler duydunuz mu sesi? Hoba! Psikopatın biri kapıya kafa atıyor abi. Sen misin lan? Burada kimse yok ki. Öteki kapıya mı kafa atıyor? Evet, öteki kapıya kafa atıyormuş. Öl. Ölecek misin? Hayır, hayır, hayır. CSE olmaz. CSE olmaz. Hayır. Telif hakkı atabilir yani. CSE istemiyorum abi. Yes, yes, yes diye. Bunun oyun içi müziği çok güzel abi. Gerçekten bak şu an benim dalga geçtiğimi zannedebilirsiniz ama oyun içi müzikte gerçekten CS, Y diye müzik çalıyor. Harbi diyorum bak.
Bayağı bir Project Zomboid oynayasım var. Ben bugün cılkını çıkarana kadar oynayacağım. Şu camlara falan erişemiyoruz. Onu aldık. Şuralara baktık, boştu. Öyle değil mi? O zaman üst katı Hacı Tellolar. Var mı üst katta bir şey? Abi! Gel kanka gel. Aa, siye siye gördün mü? <clears throat> Burada bir şey var mı? Don. Kanki ben Don'un abiyim. Merhaba gençler. Burası yatak odasıymış. Öteki çocuk odasıydı galiba. Çarşaf falan. Var evde bol bol var yani. Evde olan şeyleri verme bana. <clears throat> Burada belki yardım malzemesi bulabiliriz yani sağlık açısından diyecektim ki çok güzel bir yardım malzemesi bulduk abi. Fare. <clears throat> Çürümüş fare. Çürümüş pişmemiş ölü fare. Hani bir şey soracağım birader. Çürümemiş, pişmiş ama ölü olmayan bir fare falan görsen yiyeceksin mi yani? Buna çalışma odası. Çok güzel bir çalışma odası var. Orada ne ilham gelir adama var ya böyle hani nasıl desem. Bıraksan Nobel ödülünü alırsın moruk. İki katlı ev. Koskoca iki katlı ev ama boş abi. İçi boş yani. İçi fos. Bu arada şuradan gelen zombi ablayı gördüm. <clears throat> Zombi teyzeyi ve zombi ablayı gördüm. İkisi görümce falan herhalde. Kaynana görümce. Elti. Ne bileyim. Öl. Ablacım senin vücudun biraz diriydi. Sen daha gençtin. Şu teyzeydi, şu kaynanaydı da ikisini de aldım. <clears throat> Ne bileyim. Ya şu an fanteziye kaçasım geldi. Kaynana gelin falan filan böyle. Aa, birader şuradaki ev... <clears throat> Ses gitti, öldüm. Şuradaki ev çok güzel be. Ama biz de şu eve bir girelim arkadaşlar. Bakalım bu evde bizi neler bekliyor. Kanka açılacaksın mı? Açıldı. Alarm var mı? Allah'ım kuş sesini alarm sandım. Altıma sıçtım. Pencereyi kapa. Perdeyi kapa. Perdeyi kapa. Hah, bok gibi kalalım ortada. Var mı abi bir? Oo. Kanka bir dakika, biri kapıyı zorlarken yemek seçemem. Ablacım gel. Gelir misin bak? Yani tüm günümü sana harcayamam. Çünkü senin dışında biri daha kapı zorluyor. Abi nereyi zorluyorsun? Hayır yani nereyi zorluyorsun? Aman be abi. Labirent gibi ev ya.
Ost. Öst. Abi burada sıçarken virüs hastalığına yakalanmış. Yani düşünsene abi. Sıçıyorsun bir yandan gazete okuyorsun falan. Birden bir bakıyorsun avrat zombi olmuş böyle duvara kafa atıyor falan. Lan ne oluyor demeden bir bakıyorsun sen de zombisin. Iıı diyor. Bak şu da zombi. Abi bir dakika. Benim şurayı bir lootlamam lazım. Bu arada iğrenç hikayeler anlattığımın da farkındayım. Mısır gevreğini de alacı. Oğlum öldünüz mü lan? Virüs buraya gelmeden önce... Ya zengin semtindeyiz. Bir şey değil abi, zengin semtindeyiz. Yanarım yanarım ona yanarım. Benim buraya şey almam lazım. Buradaki kütüğü dağıt. Benim buraya mermi almam lazım. Ya saçma salak kütük almama gerek yok. Gidip kütüğü nasıl olsa elde ederim ben bir şekilde. Hoppa. Konserve fasulyeyi de alalım. Abi benim hele diyorum üstüm başım niye dolu? Ulan kütük taşıyormuşum be yanımda. Kardeş sen gelecek mi buraya? Oo, siz gelmeyin de ben bir kitap seçeyim. Yeni başlayanlar için marangozluk. Aldık ya lan biz bunu. 120'de 120 diyor experience. Bilgiyi şuraya al, beceri burada kalsın. Oo, marangozluğa ittiren Z. Marangozluk 1 oldu. Tamamdır beyler. Abi aman aman siz şey yapın da. Zombi öldüre öldüre tecrübe kasacağız demek ki, ya da kitap okuya okuya o tecrübelerle de işte kendimizi geliştireceğiz. Artı basacağız. Şurada neler var acaba? Merak ediyorum. Boş defter. Gazete var birinde. Şunda sanırım. Gazeteyi al. Uzman marangozluk var. Uzman marangozluk kitabı bende zaten var. Yani adamı orta seviyeyi okutuyorum. Adam abi malım anlamıyorum diyor. Ayna. Çarşaf. Ayna belki işte güneşli ısıtma sistemi falan filan. Fantaziye kaçmayayım değil mi? Ayna bir halta yaramaz burada. Var mı abi su? Ha? Adamın susuzluğu gitsin ya. Küvetten içelim. Küvetten içilir. Sorun değil. Küvet temiz. Ya temiz temiz. Yani zombilerle dolu bir dünyada kimsenin yıkanacağını düşünmüyorum. Ya abi cipsi. Ya abi cipsi. Hafif doymuş. Tamam. Tıka basa yediremem sana. Zaten daha ekinlerin tutup tutmayacağı belli değil. Yani ekinler dize kadar. Allah! Sanırım burada cariye sistemi geçerliymiş. Altta sıçan abinin iki karısı varmış. Buradan ben bunu anladım. Sigara. Huu. Altta sıçan abinin iki karısı varmış. Belki de bir karısı daha olabilir diye endişelendim de. Yok anlaşılan. Tamam. Tamam, bu evde de bir şey yok arkadaşlar ya. Bu evde birazcık hüsran çıktı. Aslında bizim bir fast food marketi falan soymamız lazım arkadaşlar. Çünkü <clears throat> şu köpek kulübesinde bir şey var mıdır? Abi tek gidiyor adam. Oo. Kardeş bak bana silah çektirip takır takır sıktırmayın kendinize.
Oho. Adımını atan zombi olmuş ya. Allah Allah. Acaba bir salgın yüzünden olmuş olabilir mi? Abla öleceksin mi ya? Ha bak bir tur attıktan sonra öldü. <clears throat> Şimdi beyler. Boş. Boş. Şu karşıki eve gittim mi? Bu evin camları kırık lan. Oraya gitmiş olma ihtimalim var. Karşıki dağlar. Karşıki dağlar. Oyun bizde hazır abi. Uğraşmıyorken şey yapayım istiyorum ya. Eve böyle hani hazır yiyecek falan depolayayım istiyorum. Evde bana bir rahatlıkla 2 ayı atlatacak yiyecek stoğum ve su stoğum olsun istiyorum. Bu arada nasıl bir söyledim o su stoğunu ya. Su stoğu. Kaç dakika olmuş? 18-19 dakika olmuş. Müsaadenizle arkadaşlar ben bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için hepinize Ben daha fazla konuşmayayım ya. Hak etmiyorum çünkü. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Project Zomboid videosunda görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Merak etmeyin, devam edeceğiz. Oyun oynamayı seviyorum ve bundan sonra da ihmal etmemeyi planlıyorum. Esen kalın.